Merhabalar. Bugün sizlere tanıtacağımız araç Toyota Corolla Hybrid Passion XPack.
Aykan Bey, hibrit sisteminin çalışma prensibi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Aracımızın üzerinde iki farklı motor bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi benzinli motor, bir tanesi elektrikli motor. Aracımız ilk çalıştırmayı ve ilk hareketlenmeyi elektrik motoruyla sağlamakta. Daha sonra hızlanmada, ilk hızlanmalarda ve araç güce ihtiyaç duyduğu zaman gaza bastığımız anda aracımız elektrik mot-, benzinli motor elektrik motoruna destek olmak için devreye girer. Daha sonra bu güç ihtiyacı azaldığı zaman, araç hızlanmayı sağladığı zaman benzinli motor otomatik olarak kendini kapatır ve ilerlemeyi elektrik motoruyla sağlarız.
Peki araç elektrik ihtiyacını nereden sağlamaktadır?
Aracımız yolda ilerlerken ayağımızı her gazdan çektiğimizde ve her frene bastığımızda tekerleklerden almış olduğu enerjiyi arka koltuğun altında bulunan bataryalara depolamakta ve böylece araç aslında kendi kendini şarj edebilmekte.
Hibrit aracımızı diğer araçlardan ayıran özellikler nelerdir?
Hibrit araçlarımızı diğer araçlardan ayıran en önemli özelliklerin başında Toyota Safety Sense adını verdiğimiz yaya ve bisiklet algılamalı ön çarpışma önleyici sistem, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleme, kablosuz şarj bulunmaktadır.
Hibrit araçlarımızın bakım maliyetleri hakkında bilgi verir misiniz?
Hibrit araçlarımızın ekstra hiçbir bakım maliyeti yoktur. Araçlarımızın bütün bakımları on beş bin kilometrede bir periyodik olarak yapılması gerekmektedir. Bu periyodik bakımlarda elektrik motorunun hiçbir bakımı yoktur. Sadece benzinli motor bakımı yapılmaktadır.
Hibrit araçların garanti süreleri hakkında bilgi alabilir miyim?
Hibrit sistemimizin tamamı beş yıl yüz bin kilometre garanti altındadır. Eğer istenirse bu garanti süresi on yıla kadar da çıkartılabilir. beşinci yılın sonunda yılda bir defa garantinizi uzatabilirsiniz.